Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Roblox'ta BMW M8 alacağım. BMW 8 almıştık arkadaşlar. Videoyu izleyenler bilebilir. Şimdi BMW M8 alacağım. Şuradan BMW M8'imizi bir bulayım. Evet. BMW 8. Hemen şöyle bir alalım. Haydi alın sen artık. Evet, aldık. BMW M8'i aldık. Sonra şuradan garaj diyelim. Sür. Sen bir dakika şurada bekle. Şuradan biz hemen platformumuza da BMW M8'i atalım. Evet, şuradan BMW 8'ini de oraya bıraktık. Şuradan sürüyoruz. İşte bayağı güzel bir araba. BMW 8 de bayağı güzeldi. Bu da bayağı güzelmiş. Hızına bir bakalım. Şöyle sesini de duyuyorsunuz. Hızlı, bayağı hızlı. Fiyatına göre bayağı hızlı. <laughs> Ne oldu, bana girdi. Güzel, hemen şuradan bir yarış pistine gidelim. İlk önce arabayı şöyle bir göstereyim. Arkası da böyle. Arkası da güzelmiş bunun. Şimdi sizi bir kısalım. Uuu. Güzel. Hemen şuradan bir hızlıca bir yarış pistine gidelim. Hadi bakalım. Bayağı güzel. Uhu, hızlı gidiyor. Merak etmeyin arkadaşlar. BMW M8'i BMW 8'e de kapıştıracağım.
Şurada bir yavaşladım, hemen sonra gaza basayım. Bakalım orada birileri var mı? Varsa yarışalım onlarla. Tamam geldi gelsin. Yarışa gelsin ama gelmiyor. Tamam şuradan hemen. Evet şurada biri varmış. Sadece bir arabasına bakalım. Hemen hızlıca bir arabasına bakalım. Geri gidiyoruz. Geliyor mu? Hayır, diğer tarafa gitti. Hadi bir şurada bekleyelim. Bakalım düz. Düzse ne kadar hızlı olacak. Kaç saniye içinde düz pisti bitirebilecek. BMW i8 benim hatırladığım kadar 7.300 küsür saniyede bitiriyordu. Bakalım bu ne kadar da bitirecek. Şu araba önümüzden giderse. Tamam hadi bakalım. Bu ne kadar için tamamlıyor? Göremedim. Şöyle bir arkaya gideceğim. Geri geri gidiyoruz. 8.349 mu? Nasıl ya? Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan hızlı hızlı gidelim. Bekliyoruz. Bu kez sesi de açalım. Neden geri geri gidiyor anlamadım. Biraz bekle gelsin şuraya bir yarışalım. Gel gel kanka korkma. Evet geldi. Evet yani Volkswagen'imize tozumuzu yokturalım. Bu sefer hızlı gitti. Bu sefer bakalım kaç saniye için bitirecek.
7.915. Güzel, fena değil. Şimdi de büyük yani diğer piste geçiyorum. Son olarak burada test edeceğim mesela. Bakalım Volkswagen Beetle buraya da gelecek mi yarışmak için? Geleceğini düşünmüyorum. Ama ben arkadaşlar burada nasıl diyeyim, biraz daha yavaş olan, yani orta derece hızda olan arabaları seviyorum. Yarışmayı seviyorum çünkü mesela burada fazla hızlı gittiğinde böyle virajlara girmek daha zor oluyor. O yüzden orta hızlı arabalarda ne kaza yapıyorsun ne de bir de hızlı gidiyorsun. O da bir avantaj. Mesela şöyle bayağı çarpabiliyoruz. Mobilden o kadar iyi süremiyorum arkadaşlar. Bilgisayardan daha kolay oluyor. Bayağı zor böyle. Mesela arkadaşlar Range Rover bir de BMW, bir Range Rover bir de BMW X5 aldığım zaman göreceksiniz ne kadar daha kolay olacak buraları geçmek. Hayır. Hadi bakalım. Son bir tur galiba. Evet, son turumuz. Şuradan da geçelim. Evet, bitirdik. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bu videoda BMW M8 aldım. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.